Selam millet. Böyle Covid on dokuz olduğu zamanlarda insan evde oturuyor ya. Böyle ne yapsam ne etsem diye düşünüyor. Ben de araştırdım ettim, böyle evde kullanmayacağım bazı şeyler buldum. Dedim bunu da satayım ben. Sahibinden nokta com'dan veya Letgo'dan veya bir şeyden. Mesela atıyorum güzel bir küçük fotoğraf makinesi. Video çekiyor mu bilmiyorum. Gözüm görmüyor ki. Çekiyor muhtemelen. Bunu satayım. Tamam, satalım, çok güzel. Okey. İhtiyacı olanı gitsin. Fakat bunu satmak için güzel bir fotoğrafını çekmek lazım. Fotoğrafı çekmek için de bir şey lazım. Herhalde buraya koyup da böyle çekecek halim yok. Böyle şu telefonu alıp böyle Allah şunu çektim de aa, bunu koyalım bakalım diyecek halimiz yok. Peki fotoğrafı nasıl çekeceğiz? Nerede çekeceğiz? Yani bu küçük makinenin veya küçük herhangi bir objenin fotoğrafını çekince nasıl bir şey kullanmamız lazım? Tamam mı? Buna ne diyorlar? Light box veya soft box. Yani bir fotoğraf çekeceğin küçük bir kutu, içinde beyaz bir kağıt, ışık düzeni güzel olacak falan filan. Evde yapacağımız bununla alakalı basit bir şey yaratalım istedim. Olur mu? Olur bence. Peki nasıl yapacağız? Bakın şimdi. Çok basit ekipmanlarımız var. Bir tanesi cetvel. Herkeste var herhalde cetvel. elli santim yeterli. Birkaç tane klips. Bunları kullanacağız. Güzel malzemeler. Bir tane makas. Bir tane şerit metre. Bu herhalde her evde vardır. Bir tane prit, yani yapıştırıcı. Bir maket bıçağı. İnce olması tercih sebebi çünkü keserken çok daha rahat olacak. Bir tane de kalem, kurşun kalem veya gazlı kalem fark etmez. Bir de bant. Ben bugün beyaz kağıt maske bandı kullanacağım. Masking tape. Bu da olur. Herhangi bir bant da olabilir. Problem değil. Bunları bir araya getirip basit şekilde nasıl bir güzel light box veya soft box yapabiliriz, ondan bahsedeceğim. Bu güzel kutu yapmak için önce ihtiyacımız olan bir tane kutu. <laughs> Herhangi bir kutu olabilir. Ee, nalburdan alacağınız bir tane karton kutu olur. Evde bulacağınız bir tane kutu olur. Ben bir tane Arai kart kutusu buldum evde. Biraz pahalıya mal oldu bu kutu ama <laughs> sonuçta bir tane kutu. İçi boş. Gayet güzel temizledik. Ebatları gayet uygun bu iş için. Gördüğünüz gibi. Bununla bakalım ne yapabileceğiz. İlk iş bu kutunun üstünde birinci bölüm Bir yanında bir de diğer yanında boşluk açmak. Bunları maket bıçağıyla açabilirsiniz. Yapacağımız boşluk genişliği ise cetvelin genişliği olması gayet yeterli. Yani cetveli koyduğunuzda buraya çizdiğiniz bölüm kesmek için son derece ideal. İçinin ortasının boş kalması lazım. Dört tarafının karton içinde olması gerekiyor ki araya biz kağıt koyalım. Hangi kağıdı koyacağız? Araya ışık için evde bulunan çok basit fırın kağıdı. Bildiğin fırın kağıdı. Hani var ya annen kek yaparken altına koyar. Aynen o. Bunu da kullanacağız. Anneye söyleme. <laughs> Arayı boşaltmamız lazım. Önce maket bıçağıyla kesme işleri. Reklam gibi oldu ama idareten. İkinci parçayı çıkardık. Şimdi diğer taraf. Bu da çıktı. Yani kutunun üst tarafını rahatlıkla boşalttık. Kutunun üst tarafını boşalttık. Bakın. Üst taraf boş. Yan taraf boş. Diğer yan da boş. Peki şunlar kaldı. Bunları ne yapacağız? Bunları aslında kullanacağız arkadaşlar ya. Bunu kullanacağız. Bunu ikiye böleceğiz. Önünü ışıklandırma için kullanacağız. Kabaca yarısını alalım. Beraber keselim.
Şimdi bu bölümü tek parça olarak kullanacağız. Bunun altına ışık döşeyeceğiz ve içeriği aydınlatmaya yarayacak. Tamam mı? Yanları da birbirine monte ederek, bantlayarak bir açı vereceğiz. Altı zaten tabanımızın altına oluşacak, zemini oluşacak. Çok daha güzel olacak. Hadi bakalım. Şimdi hem tabanını hem tavanını güzelce bantlayalım. Açılmayacak şekilde güzelce bantlamamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet düzgün, dikdörtgen, içine böyle film koyacağımız, aslında böyle de kullanma şansınız var ama ben böyle kullanmayı tercih edeceğim. Güzel bir kutu elde ettik. Üst tarafı açık, iki yan tarafı açık. Bantlanmış, basit, temiz bir kutu elde ettik. Şimdi bu kutunun üst kısımlarına o hani annemizden arakladığımız şey vardı ya, fırın kağıdı. Onu koyacağız çünkü ışık vermek lazım. Fakat burada bir üç kağıt var arkadaşlar. Bakın dikkatli olun. Eğer kağıdı buraya koyarsak kutunun iç kısımları, köşeler kahverengi kalacak. Ne yapacağız? O zaman da hemen daha önce hazırladığım beyaz ikiye katlanmış kartonlarımız var. Onları tam bu köşelere yapıştıracağız bu şekilde ve kutunun tamamının beyaz olmasını sağlayacağız. Tamam mı? Hadi yapalım yavaş yavaş. Şimdi içerideki yan panelleri güzelce yapıştırma zamanı. Bir tane pirit alıyoruz. Adı her neyse bilmiyorum. Pirit diyorum ben. Yapıştıracağız güzelce ki içeride kahverengi alan kalmasın. Yani kutunun kendi rengi kalmasın, tamam mı? Burası bir. Gördüğünüz gibi bayağı güzel beyaz bir alan oluşturduk. Çok zor değil. Hatta eğlenceli ya. Sokağa çıkamıyorsun. Ne yapacaksın başka? Ne yapacaksın başka? Bunlarla gayet güzel zaman geçirebiliriz. Son bölüm.
Üzerinden bir geçelim. Çok güzel. Dikey bölümleri yaptık. Şimdi geldi iş yatay bölümlere. Hadi bakalım onu yapalım. Gayet güzel. Çok güzel. Şimdi ne yaptık? Kutumuzun içindeki bütün beyaz köşeleri, değil mi? Harika şekilde tamamlamış olduk. Gördük değil mi? Yani kahverengi bölüm pek kalmayacak kağıdı koyduktan sonra. Şimdi bu sağ, üst ve sol boş bölümleri kağıttan kaplayacağız. Bunun için çok basit bir yöntem var. Beyaz kağıdımızı almadan önce yapıştırıcımızı süreceğiz. Bol bol sürüyoruz. Üzerine kağıdı komple giydireceğiz. Çok kolay olacak. Şimdi kağıdımızı aldık. Yapıştırdık buraya. Düzgün bir şekilde. Kutuyu çevirerek devam ediyoruz. Hesaplama iyi yaparsanız iş şahane çıkacak.
Hesaplamayı gayet güzel yaptık. Bir buçuk santim arttı. Onu da kestik. Her şey jilet gibi olsun. Yani bakanlar desin ki abi nasıl yaptın ya, ne güzel oldu ya desin. Evet. İçeriden bakınca bembeyaz. Dışarıdan bakınca da bembeyaz. Gayet şahane bir kutumuz oldu. Şimdi yavaşça iç hazırlığa geçelim. Her şeyimiz hazır ve son olarak iç fon döşemesini yapmamız lazım. Orada sonsuz bir geçiş için şahane bir fikrim var. Güzel bir karton. Hemen tabanına, sen göremiyorsun, bir dakika bekle. Yapışkanı sürdüm. Bak şimdi. Şahane beyaz karton, tamam mı? İçine koyuyorum. Yukarı itiyorum. En tepeye yapıştırıyorum. Yapıştı mı? Yapıştı. Aşağıları azıcık kaydırdım. Klipsler. Tık. Tık. Evet arkadaş, gayet güzel oldu. Baksana. Şahane sonsuz çekim kart. Ve son olarak içine bir beyaz kartonu doğru ölçüde kesip koyuyoruz. Birkaç tane küçük klipsle bunu kapatıyoruz. Bunlar gözükmeyecek tabii resim çekerken, fotoğraf çekerken. Resim olmaz, fotoğraf. Resim çizilir, fotoğraf çekilir. Çok güzel bir sonsuz arka fonumuz oldu. Fakat ışık çok az gördüğünüz gibi. Bunu ışık yapmak lazım. Çok basit. Her yerde bulacağınız beş liraya Çin malı satılan güzel ledler var arkadaşlar. Çok güzel ışık veriyor. Bunları buraya, buraya istiyorsanız led döşeyebilirsiniz. Ben yapmayacağım ayrı. Güzel şu ledlerimizi koyduk. İçini aydınlattık. İstiyorsanız yan taraftan bir tane daha kullanıp yandan da aydınlatma yapma şansınız var. Güzel değil mi? Bence de gayet iyi oldu. Şimdi içine bir tane de güzel motor koyalım.
Hiç fena değil, değil mi? Şimdi buradan fotoğrafını rahatlıkla çekebilirsiniz. Deneyelim bakalım. Ducati Multistrada'yı kenara koyalım. Benim hayatımda kullandığım ilk büyük motor B M W R bin yüz G S. En sevdiğim motorlardan bir tanesi. Muhteşem bir makine. Bakalım nasıl olacak. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çok ucuza evde bir tane light box yaptık. Işık kutusu. Karton kırtasiyeden bir buçuk lira. Mutfak kağıdı, pişirme kağıdı hanımdan bedava. Bir tane arayı kutusu. İçinde arayı varsa biraz pahalıya mal olacak o kutu. İçinde arayı olmadan bir kutu bulmaya çalışın. Şaka tabii. Her yerde var. Boş bir kutu olur. Her yerden aldığınız bir kutu olur. Ee, birkaç tane yapıştırıcı, kağıt bant. Şahane bir kutumuz oldu. Rahatlıkla fotoğraf çekebiliriz. Keyifle bu işi yapabiliriz. Takip etmeye devam edin beni. Görüşmek üzere.